Merhaba değerli izleyenler, saatler on ikiyi gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı boykot çağrıları kültür sanat dünyasına sıçradı. Dünyaca ünlü sanatçıların konserlerini organize eden bir organizasyon şirketinin sahibinin paylaşımları tepkiye yol açtı. Ünlü sanatçılardansa peş peşe şov ve konser iptali kararları geliyor.
Sertçe bir yarışın olacağı seçim
Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı boykot çağrıları kültür sanat dünyasına da sıçradı.
Gençler.
Bir organizasyon şirketi sahibinin sosyal medyada İmamoğlu'nun tutuklanması sonrası protestolara katılan gençler ve İmamoğlu'nun babası hakkındaki yorumları tartışma yarattı. Sosyal medyadaki tepkiler kısa sürede boykot çağrısına dönüşürken şirketin düzenleyeceği konserlere çıkacak dünyaca ünlü sanatçılar boykot çağrılarının merkezine oturdu. Söz konusu organizasyon şirketinin Türkiye'deki en büyük organizasyonları arasında İngiliz rock grubu Muse'un on bir Haziran'daki ve İngiliz müzisyen Robbie Williams'ın yedi Ekim'deki İstanbul konserleri yer alıyor. Türkiye'de konser vermeyi planlayan Norveçli müzisyen Ane Brun, kendisine yapılan çağrılar sonrası İstanbul'da yapılması planlanan konserini iptal ettiğini açıkladı. Konser iptalini sosyal medyadan duyuran Brun, bu Ekim ayında İstanbul'da çalmamaya karar verdim. Sizin için çalmayı çok istiyordum ama ne yazık ki şu an doğru zaman değil, yanınızdayım ifadelerini kullandı.
I love like the
Ünlü Amerikalı komedyen Trevor Noah'ın yirmi üç Nisan'da İstanbul'da yapacağı gösteri ise iptal edildi. Sosyal medyada Muse ve Robbie Williams'a yönelik çağrılar devam ederken pek çok sosyal medya kullanıcısı organizatör şirketin siyasi tutumuna dikkat çekiyor ve konserlerin iptal edilmesini talep ediyor.
İktidardan tepki var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın önce boykot çağrılarına soruşturma açtığı bilgisini verelim. Ardından İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Cumhurbaşkanı Mehmet Uçum boykot çağrılarına tepki gösterdi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medyada yapılan boykot çağrılarına yönelik soruşturma başlatıldığını duyurdu. Savcılıktan yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medya yayın organlarında halkın bir kesiminin ekonomik etkinlikte bulunmasını engellemeye yönelik, kamuoyunda boykot çağrıları olarak bilinen ayrıştırıcı söylemler ve bu söylemleri yayan şahıslara yönelik resen, nefret ve ayrımcılık ile halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlarından soruşturma başlattı.
Biz dünya için değil, sandık için değil.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada boykot çağrılarına tepki gösterdi. Yerlikaya boykot çağrılarını darbe olarak niteledi. Unutulmasın ki bu çağrı ekonomik bağımsızlığımıza yönelik bir sabotajdır. Bu boykot çağrısı binlerce insanın ekmeğiyle oynamak demektir. Bu çağrı milli ekonomimize suikasttır. Kendi insanımızın ekmeğini küçültmektir. Ekonomimize bir darbe girişimidir. Oysa biz boykotla değil, üretimle büyürüz.
Türkiye'ye yönelik e,
Bir tepki de Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan geldi. Uçum, boykot çağrılarının arkasında emperyalist emellerin bulunduğunu iddia etti. Muhalefetin mandacı kesimleri tarafından güya bazı gençlerin talebi gibi gündeme getirilen alışveriş boykotu, neoliberal globalist ajanda çerçevesinde üretilmiş bir akıldır. Hedef meşru talepler ifade etmek değildir. Amaç bir hakka ulaşmak değildir. Hedef sosyal, siyasi ve ekonomik bir kaos çıkarmaktır. Amaç küresel emperyalizme ve neoliberal politikalara hizmet edecek bir iktidar değişikliği sağlamaktır.
Avrupa Parlamentosu Türkiye konulu bir oturum düzenledi. Oturumda Avrupa Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Marta Kos, İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki gösterdi. Kos, Strasbourg'da gerçekleşen oturumda yaptığı konuşmada İmamoğlu'nun tutuklanmasını ve görevden alınmasını protesto etmek amacıyla Antalya Diplomasi Forumu'na katılımı ve Ankara'da Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la yapacağı görüşmeyi iptal ettiğini bildirdi. Kos uzun süredir Avrupa Konseyi üyesi ve Avrupa Birliği üyeli, üyeliği olan, aday olan Türkiye'den en yüksek demokratik standartlar ve uygulamalara riayet etmesini beklediklerini söyledi. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklamaya hazırlanırken tutuklanmasının ciddi soru işaretleri yarattığını ifade eden Kos, barışçıl protesto gösterilerine müdahale edilmemesi çağrısında bulundu.
Šta sam rekla gospodinu Vučiću, šta očekujem od njega. Cilj je i da države kandidate što pre
İstanbul Tabip Odası İmamoğlu'nun tutuklanması nedeniyle düzenlenen protestolarda gözaltına alınan ve tutuklanan yurttaşlara kötü muamele iddialarına ilişkin açıklama yaptı. İlke T V yayınına katılan İstanbul Tabip Odası Başkanı Osman Küçükosmanoğlu hem yaşananlara dair konuştu hem de Mahir Polat'ın tam teşekküllü bir hastaneye sevk edilebileceğini söyledi.
İstanbul Tabip Odası, İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki olarak gösteri düzenleyenlere ilişkin açıklama yaptı. Göstericilerin demokratik taleplerini gösterme hakkını kullandığını ifade eden Tabip Odası, bazı göstericilerin kolluk kuvvetleri tarafından kötü muameleye maruz kaldıkları iddialarını dikkatle takip ettiklerini vurguladı. Konuya dair İstanbul Tabip Odası Başkanı Osman Küçükosmanoğlu, İlke T V canlı yayında konuştu. İddiaları raporlaştırdıklarını belirtti.
İddialar çok yaygın.
E, bazıları tabii ki e, hani kamuoyunun gözü önünde gerçekleşen bazı görüntüler var. Onun dışında bazı hani basına yansımış iddialar var. Bazen bize de e, şahsi olarak iletilen e, kişisel e, durumlar da söz konusu. Bunların hepsini biz tabii ki değerlendirmeye alıyoruz. Hem İstanbul Barosu'yla hem e, gözaltındaki kişiler avukatları hem İnsan Hakları Derneği, İnsan Hakları Vakfı e, bu konuda raporlamalar yapıyor.
Küçükosmanoğlu, cezaevinde rahatsızlanan Mahir Polat'a ilişkin de savcılığa başvurduklarını ifade etti.
Mahir Polat'ın durumuyla ilgili biz aslında e, bu ikinci kere anjiyo yapılmadan önce Cumhuriyet Savcılığına bir bildirimde bulunduk.
Tabip Odası Başkanı hasta mahkumlara ilişkin de konuştu.
Hasta e, mahpusların e, sağlık hizmetine ulaşması konusunda ciddi problemler var.
Küçükosmanoğlu mahkumların sağlığa erişemediğini de belirtti.
Yani sağlık hizmetine ulaşmalarıyla ilgili problemler, özellikle hastaneye uzun süre sevk bekliyorlar. Sevk sırasında ring araçlarında kötü muameleye maruz kalıyorlar. Yine geçtiğimiz günlerde basına yansımıştı Tayfun Kahraman e, gezi tutsaklarından e, cezaevine sevk sırasında işte bir kapalı ring aracında maruz kaldığı işlemi görmüştür bütün toplum. Zaman zaman topluma yansıyor ama bunlar tabii ki e, e, sürekli yaşanan problemler.
Ayrıca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da cezaevlerinde yaşanan kötü muameleye ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Tebrik ediyorum. Bayramın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii
Ceza infaz kurumlarında bulunan herkes insan onuruna yakışır, hukuk devleti ilkelerine uygun ve uluslararası standartlara dayalı şekilde muamele görmektedir. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmalar kapsamında tutuklanan bazı kişilere yönelik aile görüşmeleri, sağlık, hijyen, barınma ve diğer temel hakların engellendiğine dair iddialar gerçeği yansıtmamaktadır ifadelerini kullandı.
belasından kurtulma mücadelemiz, mücadelemiz var. Binlerce insanımızı, askerimizi, polisimizi, sağlık görevlilerimizi, öğretmenlerimizi terörist
İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat Endeksi verilerini açıkladı. Endeks geçen yılın Ekim ayından bu yana en düşük değeri aldı. Bu sonuçla birlikte faaliyet koşullarındaki yavaşlama eğilimi bir yılı geride bırakmış oldu.
Sayın Başkanım, meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli medya mensupları.
İstanbul Sanayi Odası Satın Alma Yöneticileri Endeksi Mart iki bin yirmi beş raporunu yayımladı.
Mart ayı meclis
Buna göre Mart'ta kırk yedi virgül üç olarak ölçülen endeks, Şubat'taki kırk sekiz virgül üç seviyesine göre azalma kaydederek iki bin yirmi dördün Ekim ayından bu yana en düşük değeri aldı. Endeksin Mart ayında da eşik değerin altında kalmasıyla birlikte faaliyet koşullarındaki yavaşlama eğilimi bir yılı geride bırakmış oldu. Endeks, ekonomik büyümenin öncü göstergesi olan imalat sanayi performansında en hızlı ve güvenilir referans kabul ediliyor. Rapor kapsamında takip edilen üretim kaybı kimyasal, plastik ve kauçuk ürünlerinde görüldü. Mart'ta yeni siparişler üst üste yirmi birinci kez aylık bazda yavaşlama sergiledi. Söz konusu yavaşlama geçen yılın Ekim ayından bu yana en belirgin düzeyde gerçekleşti.
Benzer şekilde yeni ihracat siparişlerinde de Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana en sert düşüş görüldü. Anket verilerini yorumlayan S P Global Market Intelligence Ekonomi Direktörü Andrew Harker, azalan talep baskısı, tedarikçilerin teslimatlarını Aralık iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek oranda hızlandırabilmesini sağladı. Liradaki zayıflamanın devam eden etkileri nedeniyle enflasyonist baskılar güçlü seyrini korudu dedi.
Emeklilerin ikramiye farkları ne zaman yatacak sorusu yanıt buldu. bin T L'lik Ramazan Bayramı ikramiyesinin fark ödemeleri yarın başlıyor.
Milyonlarca emeklinin merakla beklediği bin lira bayram ikramiyesi farkı için nihai karar açıklandı. Sosyal Güvenlik Kurumu Ramazan Bayramı kapsamında daha önce ödenen üç bin liranın ardından kalan bin liranın da hak sahiplerine ödeneceğini duyurdu. Bu ödemeyle birlikte toplamda dört bin lira olarak belirlenen bayram ikramiyesinin tamamı emeklilere ulaştırılmış olacak. Bayram ikramiyesinin bu yıl üç bin liradan dört bin liraya çıkarılmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmişti. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından gelişmeler nedeniyle meclisin yirmi beş Mart Salı gününe kadar kapalı olması ikramiye görüşmelerinin de ertelenmesine yol açmıştı. Karar resmi gazetede yayımlanıp yürürlüğe girmediği için bu bayram emekliler üç bin lira ikramiye alabilmişti.
Sosyal Güvenlik Kurumu usulsüz prim ödemeleri nedeniyle binlerce emeklinin emekliliğini iptal etmeye hazırlanıyor. Tespit edilen usulsüzlükler sonucunda emekli maaşları faiziyle geri alınacak.
Milyonlarca emeklinin merakla beklediği bin lira bayram ikramiyesi farkı için nihai karar açıklandı. Sosyal Güvenlik Kurumu Ramazan Bayramı kapsamında daha önce ödenen üç bin liranın ardından kalan bin liranın da hak sahiplerine ödeneceğini duyurdu. Bu ödemeyle birlikte toplamda dört bin lira olarak belirlenen bayram ikramiyesinin tamamı emeklilere ulaştırılmış olacak. Bayram ikramiyesinin bu yıl üç bin liradan dört bin liraya çıkarılmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilmişti.
Hatta dördüncü güne de
Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından gelişmeler nedeniyle meclisin yirmi beş Mart Salı gününe kadar kapalı olması ikramiye görüşmelerinin de ertelenmesine yol açmıştı. Karar resmi gazetede yayımlanıp yürürlüğe girmediği için bu bayram emekliler üç bin lira ikramiye alabilmişti.
A B D Orta Doğu'daki askeri kapasitesini arttırıyor. Savunma Bakanlığı Pentagon sözcüsü Orta Doğu'da istikrarı desteklemek için harekete geçtiklerini duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'dan çekilir mi tartışmaları devam ederken Savunma Bakanlığı Pentagon'dan yeni bir hamle geldi. Pentagon sözcüsü Sean Parnell, Orta Doğu'daki istikrarı desteklemek, saldırgan davranışları önlemek ve serbest ticaret akışını korumak için harekete geçtik dedi. Savunma Bakanı Pete Hegseth'in talimatıyla harekete geçtiklerini belirten Pentagon sözcüsü, A B D'nin Orta Doğu'daki askeri kapasitesini artıracaklarını belirtti. Sözcü Parnell, A B D'nin bölgedeki hava savunma kapasitesini arttırmak için ilave savaş uçakları konuşlandıracaklarının da altını çizdi. Pentagon sözcüsü, A B D Savunma Bakanı Hegseth'in İran'ın bölgedeki A B D çıkarlarını tehdit etmesi halinde harekete geçeceklerini belirttiğini de vurguladı. A B D Başkanı Donald Trump, İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney ile müzakere yürütme çağrısında bulunsa da İran'a yönelik tehditlerini de sürdürmesi dikkat çekiyordu. A B D Başkanı Trump son olarak İran'ın A B D ile anlaşmaya varmaması halinde İran'ı daha önce hiç görmedikleri şekilde bombalayacaklarını beyan etmişti. İran dini lideri Hamaney de olası bir A B D saldırısına güçlü karşılık vereceklerini belirtmişti.
کشور باید این رو هضم کنند.
A B D'de Trump yönetimi on bin sağlık çalışanını işten çıkarmaya başladı. Bakanlık bu tenkisatla birlikte yıllık bir virgül sekiz milyar dolar tasarruf etmeyi hedefliyor. İşçi çıkarmaya tepki duyan Demokrat Partili eyaletler kararı mahkemeye taşıyor.
A B D'de federal sağlık kurumlarında büyük bir tasfiye süreci başladı. Başkan Donald Trump on bin sağlık çalışanını işten çıkartıyor. Washington Post'un ulaştığı belgelere göre yaklaşık kırk sekiz milyar dolarlık bütçeye sahip Ulusal Sağlık Enstitüleri bünyesindeki en az beş üst düzey yönetici izne çıkarıldı. Üst düzey yöneticilere Alaska, Montana, Oklahoma gibi farklı eyaletlerde yeni görevlendirmeler önerilirken on bin çalışanın da işine son verileceği ifade edildi. Mevcut seksen iki bin çalışan sayısını altmış iki bine indirmeyi planlayan bakanlık, yıllık bir virgül sekiz milyar dolarlık tasarruf hedefliyor. Daha önce erken emeklilik teklifini kabul eden on bin kişi işten çıkartılmıştı. A B D medyasına yansıyan haberlere göre Washington D C'deki sağlık kurumlarında çalışan birçok kişinin bina giriş kartları iptal edildi. Görevden alınan personelin kuruma ait kimlik, cep telefonu ve eşyaları teslim etmesi istendi. Sağlık alanında atılan bu sert adımlar Demokrat Partili eyaletlerin tepkisini çekti. New York, New Jersey ve Kaliforniya'nın da aralarında olduğu yirmi üç eyaletin başsavcısı Trump yönetiminin federal sağlık kurumlarına yönelik kesintisini mahkemeye taşıdı.
Rhode Island Bölge Mahkemesi'ne sunulan dava dilekçesinde bu kesintilerin federal yasaları ihlal ettiği, halk sağlığını tehlikeye attığı ve ülke genelinde ciddi olumsuz etkiler yaratacağı savunuldu.
Hollywood'un ünlü aktörlerinden Val Kilmer altmış beş yaşında hayata veda etti. Edinilen bilgilere göre Kilmer'ın ölüm nedeni zatürre.
Have you met anyone? He said, no. And
Hollywood'un seksenli ve doksanlı yılların ünlü aktörü Val Kilmer yaşamını yitirdi.
he's from San Juan. Really? And
A B D basınına konuşan kızı Mercedes, aktörün zatürreden altmış beş yaşında vefat ettiğini belirtti. Val Kilmer otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dokuz yılında Los Angeles'ta orta sınıf bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Hristiyan bilim mezhebini takip eden bir ailenin çocuğu olarak Kilmer bu değerleri hayatı boyunca savundu. on yedi yaşında New York'un Juilliard School Drama Konservatuarı'na kabul edilen Kilmer'ın yıldızı bin dokuz yüz seksenlerde aldığı rollerle parladı.
Okay, Wood, I'm taking the lead. Let's identify him.
Ünlü aktör aralarında Top Gun ve Batman Forever gibi gişe rekorları kıran filmleriyle hatırlanıyor. Val Kilmer bin dokuz yüz doksan bir yılında The Doors filminde efsanevi müzik grubunun solisti Jim Morrison'ı da canlandırmıştı. İngiliz aktris Joanne Whalley ile bin dokuz yüz seksen sekiz yılında evlenen Kilmer'ın bu evlilikten iki çocuğu bulunuyor. iki bin on dört yılında geçirdiği gırtlak kanserini yenen Kilmer iyileşmiş, ancak ses tellerinin zarar görmesi nedeniyle aktörlük kariyeri sekteye uğramıştı.
Kutup yörüngesine ilk insanlı uzay uçuşu gerçekleşti. NASA'nın Florida'daki uzay merkezinden fırlatılan roket insanlık tarihinde ilk kez dört insanı alçak dünya yörüngesi olarak da bilinen kutup yörüngesine götürdü.
Five, four,
Elon Musk'ın uzay teknolojileri şirketi SpaceX, insanlık tarihinde bir ilke daha imza attı. bir Nisan iki bin yirmi beşte Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatılan Fram iki görevi ilk kez kutup yörüngesi üzerinden insanlı uzay yolculuğuna sahne oldu. Görev bugüne kadar hiç denenmemiş bu güzergahıyla uzay keşiflerinde yeni bir sayfa açtı. SpaceX uzay aracı dünyanın buzla kaplı kutuplarını uzaydan ilk kez böyle görüntüledi. Fram iki görevi dünyanın kuzey ve güney kutuplarını doğrudan geçen doksan derecelik eğime sahip ilk insanlı kutup yörüngesi görevi olarak kayıtlara geçti. SpaceX'in Falcon dokuz roketi Florida'dan fırlatıldıktan sonra alışılmışın dışında güney yönüne dönerek mürettebatı Küba ve Panama üzerinden geçerek kutup hattına taşıdı. Görev Maltalı kripto girişimcisi Chun Wang tarafından finanse edildi. Crew Dragon kapsülündeki mürettebatta yer alan Wang'a üç farklı ülkeden gelen maceraperestler eşlik etti.
and liftoff.
Ve uzaydan yeryüzüne inelim tekrar. Ülkenin dört bir yanından bahar manzaralarını göreceğiz sevgili izleyenler. Erzurum'dan Mersin'e, Şırnak'tan Ardahan'a kadar ülkenin dört bir yanından rengarenk bahar görüntüleri var sırada.
Bir bölümü karla kaplı bulunan Erzurum'un Şenkaya ilçesi kırsalında çiçekler açtı. Yılın yaklaşık altı ayı karla kaplı bulunan kentin yüksek noktalarında baharın gelişiyle havalar ısınmaya başladı. İlçeye bağlı yüksek rakımdaki Değirmenli Dere Yaylası'nda baharın müjdecisi olarak bilinen kardelenler doğayı süsledi. Zaman zaman karla karışık yağmur ve dolunun da etkili olduğu yaylada kar yağışı ve bahar bir arada yaşanıyor. Ardahan'da Göle Ovası'ndaki menderesler karların erimeye başlamasıyla taşmaya başladı. Kış mevsiminin çetin geçtiği Ardahan'da havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte Göle ilçesi ile Ardahan arasındaki beyaz örtüyle kaplı ova karların yavaşça erimesine sahne oluyor. Bölgedeki menderesler her mevsim farklı güzellikler sunarak doğa severleri kendine hayran bırakıyor. Yavaşça eriyen karlarla birlikte menderesler kıvrım kıvrım akarak doğanın eşsiz manzarasını sergiliyor. Bu güzellikler drone ile görüntülendiğinde ortaya etkileyici manzaralar çıkıyor. Mersin'in Toroslar ilçesine bağlı Güzelyayla Mahallesi baharın gelişiyle birlikte adeta bir renk cümbüşüne sahne oluyor. Soğuk kış günlerinin geride kalmasıyla birlikte Güzelyayla'da doğa uyanmaya ve bahçeler canlanmaya başladı. Güzelyayla'nın kiraz ve şeftali bahçeleri yeşil, pembe ve beyazın tonlarıyla bir görsel şölen sunarken bölgedeki tarım alanlarını adeta birer tabloya dönüştürdü. Şırnak'ın Uludere ilçesinde baharda açan endemik ters laleler doğaya renk kattı. Hilal ve Şenoba beldelerinin bazı bölgelerinde doğal olarak yetişen, halk arasında ağlayan gelin veya hüzün çiçeği olarak bilinen ters laleler baharın gelişiyle açtı.
Bunun ömrü maalesef biraz kısa olduğu için yirmi günlük bir ömrü vardır. Herkesi Şırnak yaylalarına gelip de bu bitkiyi görmeye tavsiye ediyorum.
Bu eşsiz bitkiler kısa ömürleriyle biliniyor ve sadece belirli bir dönemde doğada kendini gösteriyor.
Haber zamanı şimdilik noktalayalım. Saat başında yeniden buradayız.
Nerede?